Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün klasmanda diziliş deniyoruz. Çok diziliş denedim. Cidden yani kanser oldum. İkili stoper denedim. Hepsini denedim. Bir türlü tutturamadım. Oo, 4-1-5 nedir? İlk defa gördüm. Bir türlü tutturamadım. Bugün bu diziliş oynayacağım. Değişik bir diziliş yaptım. Ortaya nasıl bir şey çıkacak çok merak ediyorum. Ya ben bu şeyi çıkarmak istiyorum ya. Rüdiger'i. Kalecimiz aşağı bakıyor. Evet olsun, sıkıntı yok. Böyle başlayabiliriz. Tamam, rakip hazırsa biz de hazırız ve maçımıza başlayalım. İnşallah bu diziliş tutar. Arkadaşlar sizin de çok iyi oynadığınız, çok iyi dediğiniz bir diziliş var mıdır ya, yorumlarda paylaşırsanız. Bir türlü diziliş tutturamıyorum. Instagram'ını da paylaşmış. Bakalım. Maçımız başlasın. Bu çift baskı şeyimden kurtulmam gerekiyor. Bana çok sıkıntılar doğuruyor. İlk son alırız. Alırız. Son sol ayakla nereye vuruyorsun? Al o zaman sağ ayakla yapıştıralım. Kaleci. Evet, hızlı başladık. Bakalım nasıl bir maç, nasıl bir diziliş bizi bekliyor. Şöyle bir bomba bomba kaleci. Kaleci maçın başında da 3 kurtarış oldu bir anda. Yeni gelen Kubo'yu aldım şimdi. Şimdi onu yükselttim. Sizce iyi midir bu? Ben işte denememiştim. Alırız onu. Beckham ayak koydum. Yeni gelen oyunun verdiği Kubo nasıl arkadaşlar? İyi oynuyor mu? Ben de bir deneyeyim dedim. Oo, Grimaldo var. Vur koçum ona. Bak, uzaklaştıra basıyorum. Adam orada şans eseri top sekip gol girecek. Yani o derece şanssızız. Çok kalabalığız yukarıda. Evet, top bir türlü çıkmıyor oradan. Lan kendi kaleme gol atmak istemiyorum. Son Bellingham. Sondan De Bruyne'den Bellingham. Geçer misin? Lan geç geç geç. Aha.
İşte bak. Bek olmadığı için burada da bu sıkıntılar bizi bekliyor. Biraz dengeli oynarsak. De Bruyne'den bir isabetsiz pas. Ödegaard. Evet. Rakip de basıyor şu an. Biz bir türlü oyunumuzu oynayamadık. Rummenigge'den. Arkadaş sürekli kanatta bomboş kalıyor adam. Süpersin lan kaleci. Hadi be, onu da kurtarsaydım var ya. Neyse, sağlık olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Bir türlü çıkamadık. Beklerden adam fırsat bildi. Ya yanlış vurdum ya. Al oğlum o zaman. Al eve götür. Anası vuruş De Bruyne ya. Sen böyle mi vuruyorsun ya? Jude Bellingham. Rummenigge araya gördü. Hadi be. Oğlum al oğlum o zaman. Maşallah kalecisi de ne kadar çok kurtardı. Hadi lan gelsene. Evet, uyudu şu an. Al bir bomba daha. Aha, yakaladı. Oğlum ye artık lan. Al, senin salağın varsa benim de salağım var. Aa, ne kadar çok şut kurtardın sen öyle. Evet, beraberliği yakaladık. Ama yine geldi. Yapma yapma, o basit hatalardan gol yemeyelim. Çok güzel çıktık. Kubo'dan Declan Rice'a, Jude Bellingham. Ah Bellingham. Aa, süpersin lan. Ah be, çekemedim orada ya. Çekip plase vuracaktım. Keşke orta atsaymışım veya dışarıya pas atsaymışım. Olmadı. Neyse. Şu ana kadar diğer dizilişimden en önceki oynadığım dizilişi görmeniz lazımdı. Çok deli etti beni. Yani 8-9 maç belki yapmışımdır. Yani o derece kötü bir sonuç verdi. Dedim, belki olur, belki olur derken Kubo'dan Salah'a, Salah, o direkten dışarıya. Muhammed Salah. Bir bomba, mükemmel bir plase şut. Bomba gol atamadık bir türlü ya.
Evet, şuradan bir sigara yapmak için durmuştum. Neyse. Şimdi gol yeriz. Benim canım sıkılır. Salah'tan Kubo'ya mükemmel bir pas. Kubo tekrar Salah'ı gördü. Salah, ah be, adamın ayağına çarptı. Evet, Declan Rice, Bellingham, Muhammed Salah oraya gördü. Rummenigge aşırttı lan. Evet, çok antin kuntin bir gol oldu ama sonuçta oldu. Güzel maçı çevirdik. Evet, bir oyuncu değişikliğine gidelim. Buraya Chiesa girsin. Bu tarafa Dybala girsin. Ronaldo'nu alalım hadi. Foden'ı olsa alalım. Başka kim alsak? Griezmann'da bunun yerine alalım. Kubo dursun. Madem deneyelim. Sonunda geldim. Lan. Oo. Yani kesin dedim gol yedik demiştim yani. O derece bir yanlış pas attım orada. Öyle basit hatalar yapmayın arkadaşlar. Dybala'dan güzel kontrol. Kubo kaçtı. Kubo. Ben ne yaptım? Ne yaptım orada sorabilir miyim? Kubo bomboştun. Niye gitmedin ileriye? Aha. Buradan atmamız lazım artık. Atamadım. Kesin atamadım. Wow, mükemmel bir free kick. Hiç beklemiyordum ve harika girdi. Süper. 1-0'dan 3-1. Atacağı yeri bazen bilmek gerekir. Kubo Ronaldo'yu gördü. Ronaldo alır mısın onu? Hadi bir daha al. Griezmann yapıştır oğlum. Griezmann az farkla dışarıda. Rakip gelemiyor şu dakikalarda. O Galatasaray formasıyla gelemez zaten. Dybala boşluğu gördü. Kubo bir plase, defans engelliyor. Ama atamadık. Beckham'dan bir de güzel orta gelip gol olur mu derken mükemmel bir vuruş yapmıştık.
Yanlış yaptım. Kubo'dan bir plase. O nasıl plaseydi? Çok saçma bir plase. Sırf Kubo'yu denemek için vuruyoruz ama. Ronaldo Dybala'yı gördü ama göremedi. Ver koçum onu. Dybala Ronaldo'yu gördü. Ronaldo biraz ağır kaldığı için. Aha, bomboş. Oo. La hataya bak. Hataya bak derken rakip tavana astı. Mükemmel bir gol attı Haaland'la. Kendi elimizle dedik alsın gol at. O da attı. Kırmadı bizi. Saka'dan Vinicius. Beckham var orada. De Bruyne, Griezmann. Gayet güzel oynadık. Son golü de elimizle verdik. Bu dizilişi beğendik. Tekrar deneme yapacağım. Ona göre diziliş olabilir. Arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.